Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci ünite yani Ramazan ve oruç işleyeceğiz. Başlayalım. Ramazan ayı dışında tutulan oruçlara adak orucu denir. Nafile oruç Ramazan ayı dışında herhangi bir zamanda Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını yani güzel bir eylem, söz ve davranışta bulunmak suretiyle Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini kazanmak amacıyla tutulan oruçtur. Ramazan ayında yapılan iyiliklere Allah Celle Celaluhu tarafından daha fazla sevap verilir. Ramazan ayında Müslümanlar manevi duygularını daha yoğun yaşarlar. 1. Ramazan ayı Müslümanlar için önemi nedir? Cevap: Ramazan ayı Müslümanlar için kutsal, önemli bir aydır. Bu ayı önemli kılan şeylerden birisi Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmeye başlamasıdır. İkinci bir önemi ise Ramazan orucunun tutulmasıdır. Bu ibadet Müslümanların sabırlarını, iradelerini ve nefislerini kontrol etmelerini sağlayan bir ibadettir. 2. İftar, sahur ve teravih sözcüğünün anlamları nelerdir? Cevap: sahur, oruç tutulacağı zaman imsak vaktinden önce oruca hazırlık yapılan vakit. İftar, akşam ezanı ile birlikte oruç halinin son bulmasıdır. Teravih, Müslümanların Ramazan ayında yatsı namazından sonra kıldıkları nafile namazdır. Bu namaz toplam 20 rekattır. 3. Ramazan denildiğinde size neler çağrıştırıyor? 1001 aydan daha hayırlı olması, insanların buluştuğu iftar sofrası, oruç, Kur'an-ı Kerim'in indiği zaman Kadir Gecesi'ni çağrıştırıyor.